Herkese merhaba, ben Hilayda.
Ben Muhammed.
Bugün size Kara Congales Stüdyo'dan yaptığımız son güncel resim sergimiz hakkında bilgi verip birazcık da masal hakkında sohbet etmek istiyoruz. O nedenle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Muhammed, kısaca kendini tanıt istersen tekrar.
Ben Muhammed, 25 yaşındayım. Şu anda Ordu'da Hilayda'mın yanında çizerlik yapıyorum. Aynı zamanda resim öğretmeniyim. Kara Congales Stüdyo adı altında yaptığımız sergilerimiz, masal sergilerimiz, masal dinletilerimiz oluyor. Yazar Hilayda Hanım'ın yazdığı masalların sahnelerini çizmekteyim. Diğer dört çizerle beraber.
Ben Hilayda, masal yazarıyım. Aynı zamanda cello çalmayı da çok seviyorum. Burada Kara Congales Masal Stüdyomuzda böyle yaratıcı çalışmalar yapmaktan keyif alıyorum. Uydurduğum masalları birlikte çiziyoruz ekibimizle birlikte. Sergiler düzenliyoruz, çocuk kitapları üretiyoruz. Podcastler ve YouTube için içerikler üretiyoruz. O yüzden bugün burada olduğunuz için teşekkürler. Bugün aslında bilgi vermek istediğimiz masal sergimiz Zincirli Kadın isimli bir hikaye. Bu zamana kadar bir sürü farklı hikaye konusunda çalıştık Muhammed'le birlikte, sergiler düzenledik. Bu biraz diğerlerinden farklı bir tonu ve akışı olan bir sergi aynı zamanda. Ne düşünüyorsun Muhammed? Bu hikaye diğerlerinden hangi noktada ayrılıyor sence ya da nasıl bir farklılığı var?
Aslında bütün hikayelerde bir umutsuzluk, kendini kaybetmiş, kendini bulma serüveni var ama bunda birazcık daha hem kendinden emin hem olmak istemediği bir yere gidiyor karakterimiz, baş karakterimiz. Kendisi bir kralın oğlu, aynı zamanda bir veliaht. Bu gidişte kral olmanın yolunda ilerlemek, aynı zamanda ülkesinin refahı için savaşçı olmak zorunda. Evet, karada çok iyi bir savaşçı baş karakterimiz ama denizden sudan korkuyor.
Hı hı.
Bu ne hikmetse benimle bir bağdaşıyor gibi, yani sudan korkuyor olabilir.
<laughs> Ne anlamı? Hmm,
Ben de benim gibi.
öyle mi?
Evet. O yüzden birazcık üstünde baskı var babası tarafından. Tabii annesi onu çok şefkatle sarıp sarmalıyor ama bir yandan da kral denilen bir baş yönetici var.
Hı hı.
Bu yüzden denizde de savaşçı olmak durumunda ama o istemiyor. Birazcık daha istemediği bir duruma götürüyor onu.
Aslında burada mesela şimdiye kadar çalıştığımız hikayelerde işte Görünmez Kız var, Periline var, pek çok farklı hikayede çalıştık. Bu hikayede baş karakter diğer gerçekten biraz aylak oğlan gibi ama aylak oğlandan daha farklı.
Hı hı. Evet.
Daha kırılgan, daha içine kapalı, iç dünyasına dönük ve daha Belli alanlarda kendisini güvensiz hisseden bir erkek aslında baş karakterimiz.
Hı hı.
Ve en büyük korkusuyla yüzleşmek zorunda bırakılıyor aslında babası yüzünden zorlandığı için. Ama tabii aynı zamanda Adalar Ülkesi'nin de veliaht prensi, dolayısıyla Adalar Ülkesi'ne ve bir sürü gemiye hükmedecek bir kral olacak yani gelecekte. Dolayısıyla kaderiyle korkuları birbiriyle çakışan bir durumun ortasında.
Evet.
Bu sergide benim ilgimi çeken, biz aslında seninle daha önce Yorgun Fenerci masalını çalışırken orada karakterimiz, yani iki baş karakterimiz vardı. Biri çok güçlü, bizi sarıp sarmalayan, koruyan Yorgun Fenerci.
Evet.
Diğeri böyle kırılgan genç kız Alice. Onu buraya yerleştirdik çizimlerini. Aşağı kat için çalışırken böyle yeraltı canavarları, denizaltı dünyasının canavarlarını falan çalışmıştık birlikte ama sonra çok ürkütücü geldiği için onları sergilemekten vazgeçmiştik.
Canavar. Evet.
Bu masalda aslında belki ben masalın o kısımlarını çok anlatmadım mı bilmiyorum. Bu masalda sen çok denizaltı ülkesinden bahsetmemişsin, oradaki canavarlardan, hatta denizler cadısından da bahsetmemişsin, yani çizmemişsin ama denizler ülkesine, kraliyete, işte onlara çok yer verdiğini görüyorum.
Evet.
Bu neden yani çok canlanmadı mı yoksa nasıl açıklıyorsun?
Çok canlanmadıdan kıyasla birazcık masal beni çok kapattı.
Hmm.
Çünkü çok karamsar, işte sürekli deniz canavarları, savaşlar, umutsuzluk.
Hmm. Hı
Bir yandan babasını kaybettiği için onun hüznü var.
hı.
Onu hissettiğim için çok yer altına, denizler altına çok inmedim.
Hı.
Onun tamamen kendi varlığını gösterdiği sahneler oldu ki zaten tuval üzerine çalıştığımız için çok sahnelere pek alamıyoruz.
Hı hı.
Kağıt üzerinde olduğu gibi oluyor.
Hı hı.
Sadece kendi istediğim duygularını anladığım sahnelere çok yer vermek istedim.
Hı hı.
O açıdan biraz denizaltını, denizler ülkesini sadece bir sahnemizde görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Diğerleri yok yani.
Evet.
Canavarları da almamamın sebebi zaten olacak olan sergide de bunda da karşılaşabiliriz. Çok karamsar olduğu için birazcık daha o masal tadını hissettiği sahneleri almak istedim.
Hı hı. Evet. Biraz aslında bizim çalıştığımız masallar belki birazcık daha böyle genç yetişkin veya daha orta yaş grubuna hitap eden masallar. O yüzden böyle biraz karakterin kendisini aradığı, kim olduğunu bulduğu, korkularıyla yüzleştiği ve değişip dönüştüğü, başka birine evrildiği masallar.
Evet.
Dolayısıyla bir arayışta oluyor karakterler ve karakterlerin arayışı genelde bir umutsuzlukla, bir korkuyla ve yüzleşmelerle geçiyor.
O yüzden belli ürkütücü unsurlar da var. Benim burada mesela sevdiğim, aslında bana da farklı gelen, yazarken zorlayan bu en büyük korkusuyla karşılaştığı anda aslında herkes için çok ürkütücü olan ama karakter için çok sevgi dolu olan aşkını buluyor. Yani denizler altında kraliçesiyle karşılaşıyor. En çok korkusuna gittiği zaman. Ama sonrasında yani aslında bütün bu hikayenin devamında bizim karakterimiz hem denizler altının, yani kendisini en çok korkutan deniz dünyasının hem de aynı zamanda adalar ülkesinin ikisinin de kralı olmayı başarıyor.
Evet.
Ama tabii beni şeyi hatırlıyorum, yani masalı yazdığım zaman orada yüzleşip kavga ederek denizler cadısının aslında denizler kraliçesi olduğunu öğrenmesi ve kopuşları beni üzmüştü de yani aynı zamanda. Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun hikayenin bu sonu hakkında?
Hikayenin sonu aslında beni birazcık yarım bıraktı.
Hmm.
Ölmesini istemezdim.
Hmm.
Belki de düzelebilirdi ama belki de ölmesi için, kendini bulması için onun ölmesi gerekiyordu.
Hı hı. Hı hı.
O bir kraliçe olarak adlandırıyor ama diğerleri için bir cadıydı.
Hı hı.
Belki de o da kendisini bulması için birine ihtiyaç duyuyordu.
Hı hı.
Belki prense ihtiyaç duyuyordu, bulamadı.
Hı hı.
Bence bu masalda birazcık daha kim bizi nasıl adlandırıyorsa onda kalabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onu düşündüğümüz için kendimizi bulamıyoruz. Masalda birazcık o da var. Belki de o dünyanın en güzel kraliçesiydi denizler altının.
Hı hı.
Ama biz onu cadı olarak adlandırdığımız için o hep cadı olarak kaldı.
Evet, olabilir.
O yüzden kendisini bulmadan ölmesi beni üzdü. Belki bunun bir devamı da olabilirdi.
Hı hı.
Yani bu şekilde.
Ben de aslında biraz hikayeyi sonradan dönüp okuduğum zaman şey diye düşündüm. Acaba bu bir daha farklı bir Mavi Sakal öyküsü mü? Çünkü Mavi Sakal böyle küçük ve kırılgan bir kızı tavlayıp onu şatosuna götürüyor. Burada da aslında yine yani Mavi Sakal eril bir figür ama burada güçlü dişil bir karakter var ve o aslında daha kırılgan bir genç erkek figürünü alıp şatosuna götürüyor.
Hı hı. Evet.
<laughs>
Evet.
O yüzden bu beni biraz düşündürdü, böyle bir masal serüveni düşündürdü. O yüzden ama şeyi düşünüyorum, yani Denizler Cadısı aslında hiçbir zaman hiçbir noktada Veliaht Prens'e bir kötülük yapmıyor. Aslında onu şatosuna götürüyor ama tabii ki Denizler ülkesinin bütün askerlerine en çok saldıran, onların gemilerini en çok parçalayan canavarlar ordusunun başında da o varmış yani. Çok böyle gizlenmiş bir özelliği ve aslında bu çok kötü dişil karakterlerde bunu görmeyiz. Daha çok manipüle ederler, işte zehirlerler fikirleriyle falan hani. O yüzden de o noktada acaba neden böyle bir hikaye çıktı diye de merak ettim ama bir noktada bir yansımasını bulduğunu da düşünüyorum hani dinleyicilerde de. Gerçekten ama o karakter üzerine biraz düşünmek gerekiyor olabilir.
Gerekiyor.
Bize denizler ülkesinin dünyasını görünür kıldığın için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başka masal serüvenlerinde ve sergilerimizde sizleri de burada ağırlamak isteriz. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.